Bugün buraya geleceksiniz diye sokağa çıktık. Taraftarımızdan size sorular sormasını istedik. Çok da güzel sorular geldi. Sizin de bütün samimiyetinizle cevaplayacağınızdan eminiz.
Bu adam başkan olursa büyük ihtimal Diego Carlos'u döver.
Hazırsanız başlayabiliriz.
Teşekkür ederim. Ben de merak ediyorum. Başlayalım.
Sadettin Saran yeni Fenerbahçe Başkanı olduğu zaman ilk yapacağı icraat nedir?
Bir kere ben negatif enerjinin bulaşıcı olduğunu düşünenlerdenim. O yüzden etrafımda hep pozitif enerjili insanlar bulundurmaya çalıştım. Hayatım boyunca, spor hayatımda, iş hayatımda, özel hayatımda da. Bir kere gelir gelmez Fenerbahçe'de, kulüpte, stadda, her yerde, Samandıra'da herkese tanışmak istiyorum. Herkesin elini sıkmak istiyorum. Herkesi dinlemek istiyorum. Bunu yapacağım. Çünkü dünyanın en iyi yıldızını da getirirsen getir. Birlik beraberlik yoksa,
Maç sonu burada değilim abi. Allah izin verirse playoff'a kalırsak playoff'ta maç sonu yayınları olacak. Ya da bundan sonraki tüm Avrupa maçlarımızda vesaire yayınlar olacak, maç sonu yayınları ama bu maçlarda olmuyor. Yani daha önce konuşmuştuk zaten.
sevgi yoksa, hoşgörü yoksa başarı ihtimali sıfır. Ve bu gerçekten laf için söylemiyorum. Bir ekip işi. Hayatım boyunca buna inandım. Aileme, kızıma, etrafımdakilere, çalışanlarıma hep bunu aşılamaya çalıştım. Birlik, beraberlik. Ne kadar güçlüsün, en zayıf halkan kadar güçlüsün. O yüzden o şampiyonlukta, Samandıra'ya gelecek şampiyonlukta masöründen güvenlikteki arkadaşa kadar herkesin payı var. Herkesin payı olacak ve bunu da başaracağız. İlk yapacağım iş beraber el ele olmak. Bütün, bütün Fenerbahçelilerle.
Bir de geçen kongrede başkanlıktan çekilme sebebinizin açıklamasını da tüm taraftarlar olarak ben de merak ediyorum.
Güzel. Güzel soru.
Şimdi bu soruya o kadar çok cevap verdik ama demek ki yeterli değil. Bir kere ben taraftara soruyorum. Sözünü tutan mı, tutmayan mı başkan isterler? Ben ilk günü takım şampiyonluğa giderken 2023'ün Kasım'ında Ali Bey ben bırakacağım bu sene dediğinde bir üniversite konuşmasında bana sorduklarında Ali Bey bırakıyormuş dediklerinde ben dedim ki bırakıyorsa ben varım dedim. Sonra bu bayağı bir viral oldu. Çok konuşuldu. Hatta tepki oluştu. Takım şampiyonluğa giderken nereden çıktın dedi. Halbuki bu ne kadar güzel bir şey. İlla kötü giderken mi çıkmak lazım? Yani Akbaba kültürün tam tersiydi esasında bu benim yaptığım. Ama sonra süreç tabii Ali Bey her fırsatta bırakmayı düşündüğünü söylediği zaman da sürekli bana gelindi.
Doğru.
Ve ben de Ali Bey'le buluşma istedim. Buluştuk. Buluşmamızda dedim ki ben aday olmayı düşünüyorum, sen bırakıyorsan dedim. O da evet dedi ama bana biraz süre ver dedi. Dedim bu sürede de ben takımı da inceleyeyim, kulübü inceleyeyim. Bana defterleri açar mısın dedim. O da dedi ki bana dedi hiç
Saadettin Saran'ı da kandırmış.
kimse açmadı zamanında ama ben açarım sana dedi 500 imzayı toplarsan. Biz de 500 imzayı topladık. Kulübü de sağ olsun Ali Bey büyük bir şeffaflık gösterdi, açtı. Hatta
Jrokez sen Fener yenilince birini dövüyor mu? Cengizhan Beller'i dövüyorum.
bir divan toplantısında bana da çok bu sefer linç daha da büyüdü. Niye aday oluyorsun, niye aday oluyorsun diye. Ali Bey de çıktı dedi ki mertçe geldi yüzüme söyledi. Ben bırakmayı düşünüyorum, bırakırsam da o aday olacak dedi. Ben dedim ki Ali Bey yoksa ben varım dedim. Öyle bir şey söyledim. Sonraki süreçte tabii Ali Bey kararsız kaldı bırakıp bırakmamak arası şeyinde.
O arada biz bir taraftan hem hazırlanıyoruz ama bir taraftan da çok da gaza da basamıyoruz. İşte Conte'yle gittim, anlaştım. Bir takım topçularla görüşüldü. Projeler, yönetimler vesaire çalışmalar başlandı. Sonra Ali Bey'le irtibatımız kayboldu. Çok görüşemedik. Birkaç defa aramama rağmen görüşemedik. Sonra ben bir gün basından dedim ki şu tarihe kadar adaylığını açıklıyorsanız buyurun, yoksa ben varım dedim. O da tarihe, verilen tarihe bir cuma günü saat 5'ti. 14 dakika kala aradı ve görüşmek istediğini dile getirdi. Hatta o zamanki ikinci başkan tweet attı hemen buluşuyorlar diye. Hani biz o verilen süreye uyduk dercesine. Ve ertesi günü buluşuldu. Ben dedim sözümü tutacağım. Kendisi de bana dedi büyük bir takım kuruyorum. Yeni yöneticiler alıyorum. Çok güzel geliyoruz dedi.
Yalan söylüyor.
Ben de üstüme düşen sözümü tutmak diye düşündüm. Bunu gençlere, üniversitelerde her zaman söylüyorum. Başarıyı neyle ölçersin? Ona ulaşmak için nelerden vazgeçtiğini. Benim çocukluk hayalime çok yaklaşmıştım. Ama sözümü yemek bana yakışmazdı. Ben yanımda karar verirken, önemli karar verirken hep yanımda çocuğum varmış gibi davranırım.
Now Spor izleyeceğiz.
Burada da doğru olanı yapmaya çalıştım. Sözümü yemedim. Ama o zaman ne dedim? Bir dahaki kongrede şartsız şurtsuz adayım dedim. Ve bugün de şartsız şurtsuz adayım. Dolayısıyla bu hani yine çekilir mi diye düşünenlerin esasında benim ne kadar sözümün elinde olduğunu ve sözümü tutmakta ne kadar kararlı olduğumu gösteren bir şey, bir süreç. Anlayan artık.
Sizce ne olacak peki bu arada? Şimdi ya şeyi artık anladık. Sadettin Saran net aday da. Mesela Hakan Bilal Kutlualp var. Yani Ali Koç'a bazıları olacak bazıları olmayacak diyor da ben %100 aday olacağını düşünüyorum. Yaptığı şeyler de bunu gösteriyor hayvan gibi. Başka bir aday çıkar mı sizce? Ben valla ne yalan söyleyeyim çıkacağını düşünmüyorum. Yani Aziz Başkan tekrar aday olur mu diye düşünüyorum da. Abi sanki hele ki son kongreden sonra sanki Sadettin, yani hiç beklemediğim bir şekilde bu arada bu da. Sanki Sadettin Saran'ın yanında yer alacak gibi duruyor. Yani desteğini Sadettin Saran'a verecek gibi duruyor. Evet ben de bunun zamanında imkansız olduğunu düşünüyordum ama ya son kongre o çoğu bakış açısını değiştirdi ya. Yani bilmiyorum.
Başkan adayımız Sayın Sadettin Saran'a sorum şudur. Başkanlığını nasıl yapacağını, hangi yöntemi izleyeceğini somut bir şekilde taraftara izah edebilirse ona göre de bizim aklımızda herhangi bir soru işareti kalmaz.
Simuleyi videolardan sonra yapacağız.
Şimdi benim kızım kendisi Nehir o kadar üzülüyor ki Fenerbahçe'nin şampiyonluğunu görememekte her sene. Tabii ki diğer branşlarda başarılı olmamız mutlu oluyor ama futbolda da çok güzel başarılar istiyor. Kendi de konuşabilir.
Evet, Fenerbahçe'nin çocukluğumda şampiyon olduğunu görmek çok istiyorum.
İşte bunun için, bu güzel yavrularımız için Fenerbahçe'nin bir an önce şampiyon olmasını ve daha iyi yerlerde olmasını bekliyoruz futbolda. Yeni nesil Fenerbahçeli yapmak için neler yapacaksınız?
Şimdi Bir kere yapılan güzel şeyler var. Bunu her seferinde söylüyoruz. Ben ve ekibim dönüşüm ve değişimi temsil ediyoruz. Bu dönüşüm ve değişimin en büyük parçası sevgiden, birlikten, beraberlikten geçiyor. Taraftarla ilgili bir kopukluk var. Onunla ilgili çalışmalarımız var. Ama en önemlisi yapılan güzel şeyler var. Bunları takdir ediyoruz. Her zaman da takdir edeceğiz. Fakat futbol, maalesef futboldaki başarısızlık bütün başarıların üzerine bir gölge düşürüyor. Burada da bir ölü toprağı var Samandıra'da. Biz bunu kaldıracağız. Biz buna talibiz. Eski sporcu kimliğimle, daha önce kulüplerle 26-27 yaşında 3. Lig'de kulüp başkanlığı yaptım. Fenerbahçe'de şube sorumluluğu yaptım. Borussia Dortmund'un hissedarıydım. Etkili bir de hissedardım.
Oğlum şu hikaye doğru mu lan bu arada? Dediğine göre bilmiyorum, daha önce de duymuşsunuzdur. Borussia Dortmund'da kulüpten sonraki çoğunluk hisse Saran'ınmış. Sonra kulüp falan fistan baskı yapıyor. Tamam mı? Ve hisselerini sattırmak zorunda bırakıyorlar. Bu doğru mu harbiden? Pardon, kulüp değil hatta, aynen. Doğru, ben oradaki hisseyim. Bak dalga geçiyor yavşağa bak.
Dolayısıyla bu bilgi birikimle ve de eski sporcuyum. Bunlarla beraber bu ölü toprağı kaldırıp Samandıra'da herkese dokunup tekmeye kafayla giren, koşan atik bir takım kuracağız. Ve bunu yapınca da tekrar Fenerbahçelerimizi, gençlerimizi Fenerbahçe'ye kazandıracağız. Ben geçenlerde bir konuşmada biz yaptırdığımız okulları sarı lacivert yaparak, yaptırdığımız spor salonları sarı lacivert yaparak dağıttığımız, her sene dağıttığımız bu okullarda binlerce formayla 80 bin çocuk kullanıyor bu bizim sarı lacivert okullarımızı. Dedim ki maalesef mevcut yönetimden daha fazla genci Fenerbahçeli yaptık dedim. Başkan olunca daha da fazlasını yapacağız inşallah.
Oh.
Nehir'cim için rahat olsun. İçin rahat olsun.
İyi çakmış.
Bu ölü toprağı kaldıracağız ve seninle beraber inşallah şampiyonluğu kutlayacağız.
Eski yönetimin hatalarını düşündüğünüzde tekrar yapmam dediğiniz hatalar nelerdir? Geçmiş ayda yapılan divan toplantısında neden konuşma yapmadığınızı merak ediyorum.
Şimdi biz göreve gelince bir kere popülizm yapmayacağız. Popülizm iş ahlakını bozar. Bizim için taraftarın dediği önemli. Bizim için kongre üyelerinin düşündüğü önemli. Ama sonuçta bazen insanlar bilgi sahibi olmadan fikir sahibi oluyor. Bu oyuncu niye oynamıyor diyor. Halbuki bilmiyor ki bir gün önce o oyuncunun çok ciddi bir rahatsızlığı vardı. Dolayısıyla popülizmle bu işler yürümez. Doğru bildiği
Abi dün konuştuğum şeyi anlatıyor bu arada ya. Dün dedim ya abicim ne varsa söyleyin ya. Korkmayın kardeşim kimseden. Ya taraftar buna tepki verir mi? Şu şöyle olur mu? Bu böyle olur mu? Hayır abi ya. Ya ne varsa patır kütür söyleyin abi. Sakatsa sakat. O işte transfer olmadıysa olmadı. Adam kabul etmediyse etmedi. Bu kadar basit ya bazı şeyler.
yapacağız ve cesur olacağız. Taraftar desteğini çok önemsiyorum.
Hayır bir de diğer türlüsü daha kötü kanka.
Kombinelerin
Niye biliyor musun? Taraftar kafada kuruyor çünkü diğer türlü. İşte bu yüzden olmadı, şu yüzden olmadı, şundan yapamadılar falan diye. Lan sen doğrusunu söyle, sonra ne yapıyorsan yap.
dağıtımında yeteri kadar şeffaf olunmadığını düşünüyorum. Yeteri kadar adil davranılmadığını düşünüyorum.
Valla bu konuda çok güzel cevap vermiş.
Ben hiçbir zaman bizi eleştiren, bize çıkıp da istifa diye bağıran insanların kombinelerini iptal etmem. Bu bizim tarzımız değil. Bu birlik ve beraberliği sağlayacağız. Bence değiştirmesi
Tek isteğim var. Yani kim başkan olursa olsun Eraycan Özkenar'ın stada girişi yasaklansın amına koyayım. Tek bir isteğim var. Eraycan Özkenar'ın stada girişi yasaklansın. Ve bu hatta hani ne olur oylamaya sunulsun, bakalım Fenerbahçeliler ne düşünüyor bu konu hakkında.
gereken şeylerden bir tanesi, en önemlisi belki bu. Bir de iletişim sorunu var Fenerbahçe Kulübü'nün. Bunu da düzelteceğiz. Fenerbahçe şampiyonluğunu söylemiyorum zaten. Birinci hedefimiz bu. Ama düzeltilebilecek çok şey
Biri şey yazdı, bütün stadlara.
var. Çok güzel şeyler yapıldı. Eksiklikler var. Bir kere ben yönetimde etrafımda sallabaş insanlar istemiyorum. Fikirlerine değer verdiğim ve dinleyeceğim insanlardan oluşturmaya çalışıyorum. Benden daha akıllı, daha zeki, işinde başarılı olmuş insanlardan üretmeye çalışıyorum. Benden sonraki başkanları düşünüyorum. Fenerbahçe'nin geleceğin başkanları diye bir program, bir planımız var. Projelerimiz var. Bunları önemsiyoruz ve dediğim gibi birinci önceliğimiz mevcut başarıları, amatör şubedeki başarıları, basketteki, voleyboldaki başarıları devam ettirip Samandıra'yı eski şaşalı günlerine getirmek. Yüksek Divan'da niye konuşmadım? Ben bunu lafta söylemiyorum. Hep diyorum birlik, beraberlik, kavga etmeyeceğiz. Ben kimseye sataşmadan daha iyisini yapacağım düşüncesiyle ortaya çıktım. Böyle bir iddiayla ortaya çıktım. Ben ve arkadaşlarım çıktık. Dolayısıyla burada öyle bel altı, ona salla, buna salla bizim tarzımız değil. Bir, gençler bize bakıyor. Rol model olmak durumundayız. Bizler ve yönetimdeki arkadaşlarımız. Onun yolu da daha iyi bir proje koyup önümüze bakmak. Divanda ortamı beğenmedim. Bu dediğim kriterlere, Fenerbahçeli gençlere güzel bir örnek olmadığını düşündüm. O yüzden konuşmanın doğru olmayacağını, fırsatçı gibi gözükeceğimi, konuşmuş olmak için konuşmak da tarzım değildir. Ben konuşmaktan ziyade gerçekleştirmeyi seven bir insanım. O ortamı doğru bulmadım.
Kanka şu anda taraftarın tek bir isteği var. Ya hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Ali Koç olmasın, kim olursa olsun. Yani öyle bir durumda dediğiniz gibi hani abi kim gelirse gelsin de şu adam gitsin mantığında herkes yani.
Mevcut yönetimde neden eleştiride bulunmuyorsunuz?
Ya bak ben yaptığı rezillikleri falan fistan hala görüyoruz, yaptığı rezillikleri, rezaletleri de ben artık şeye %100 inanıyorum. Abi bu adam gerçekten uğursuz. Bak harbi söylüyorum, uğursuz. Yani lan yaptığı rezaletleri, rezillikleri, almadığı oyuncuları, kaçırdığı oyuncuları, kurduğu takımları falan fistan geçiyorum ben. Bu adamın üstünde gerçekten bir uğursuzluk var. Harbi söylüyorum, büyük bir uğursuzluk var ya.
Ali Koç'u neden eleştirmiyorsunuz? Teşekkürler.
Bir kere kavgayla bizim bir sorunumuz yok ki.
Güzel soru.
Benim hayatım mücadele geçti. Kavganın da alasını yaparız. Ama bunun bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Ben zaten ortaya çıkarak böyle bir ortamda, Eylül ayında, sıkıntılı bir dönemde ortaya çıkarak daha iyisini yapacağımı söyleyerek yeteri kadar muhalefeti yapmış oluyorum.
Oğlum Ensar cevap verdim ya, boş yapma ya. Spam yapma lan.
İlla sallayalım, illa kötü şeyler mi söyleyelim yani? Ne lüzum var? Bunun kime ne faydası var? Biz yapıcı eleştiri bekliyoruz.
Aziz Yıldırım, Ali Koç, Sadettin Saran aday olsa sen oy verebilsen kime verirsin? Abi hangisinin kazanabileceğini, hangisinin Ali Koç'un karşısında daha fazla şansı olduğunu düşünürsem ona veririm. Ki bence çoğu insan da aynı şeyi yapacak yani. Ki ben şöyle düşünüyorum, ne yalan söyleyeyim. Ben Sadettin Saran'ın Aziz Yıldırım'dansa Ali Koç'tan daha fazla oy çalacağını düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz ama bence Sadettin Saran direkt Ali Koç'tan oy çalabilecek bir adam. Ya ben en azından böyle düşünüyorum yani.
Karşında yapıcı eleştiri yapacağız, öz eleştiri yapacağız. Bel altında bulunmayacağız. Çünkü gerçek sporcu, gerçek Fenerbahçeli, düzgün insan bunu yapmaz. Bize bir saldırma olursa cevap hakkımızı kullanırız. Onu da merak etme. Çok
Hadi şu Eylül bir an önce gelse de amına koyayım gitsek ya.
hakkını vererek veririz cevap hakkımızı. Sallamanın, kavganın kimseye faydası yok. Fenerbahçe'ye faydası yok. Biz Fenerbahçe'yi birlik beraber içinde, sevgi içinde yarınlara, şampiyonluğu yarınlara taşımak için buradayız. Bunu da yapacağız. İnşallah hep beraber yarınlarımız daha mutlu olacak.
Sadettin Bey çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz samimi
Saat de Patek Philippe ha. Kaç milyon dolar acaba?
Tabii ya.
cevapların tümü için. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza
Oğlum Asım bana bir tane Patek Philippe hediye etmedin ya. Senin de alacağın olsun ya.
Sana manyak bir Casio hediye edeceğim.
sağlık. Buradan hem soru soran taraftarlarımıza hem de soru sormayan ama bu yayını izleyecek olan taraftarlarımıza son bir mesajınız varsa onu alalım istiyoruz.
Bir kere vakit ayırıp o yazın sıcağında oturup konuştukları için, zaman ayırdıkları için, Fenerbahçeli oldukları için <laughs> onlara teşekkür ediyorum.
Halledeyim, ver 2000 lira sana manyak Philip Patek. Kapalı çarşıdan.
Bizim için yapıcı eleştiri çok önemli. Çok önemsiyorum. Önerileri önemsiyorum. Dolayısıyla tekrar teşekkür ederim. Benim için hem keyifliydi hem faydalıydı. Son söyleyeceğim de şu, tüm Fenerbahçelere ne sabır ne süre, söz Fenerbahçe.
O neydi ya?
Gaza geldi, gaza geldi.
Ne diyorsun ya?